İyi akşamlar. Şanlıurfa Yazarlar Platformu'nun hazırladığı canlı yayınımıza başlıyoruz. Bugünkü konuğum şair Sedat Demir. Bize İstanbul'dan yayınımıza katılacak. Ee, birazdan onu canlı yayına alacağız. Eğer kendisi de canlı yayındaysa e, bize bir e, hemen katılım sağlarlarsa memnun oluruz. Evet, istek gönderebilirsiniz Sedat Bey. Canlı yayında gördüm sizi. Bana bir istek atın, hemen kabul edeyim. İsim benzerliği başkası da olabilir diye ben sizden bekliyorum. Evet, Sedat Bey'in e, istek atmasını bekliyoruz. Onu canlı yayınımıza bu gece konuk edeceğiz. Kendisi e, İstanbul'dan katılıyor. Biz de Şanlıurfa'da onu konuk edeceğiz. Evet, gördüm şu anda isteğinizi. Evet, kabul ettik. Birazdan ekrana gelmesini bekliyoruz. E, bu gece güzel, şiir dolu bir e, gece, bir program olmasını diliyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Mehmet Hocam, merhabalar.
Merhaba Sedat Bey, nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Kamera açısını ayarlamaya çalışıyorum ama bayağı e, şey çıkıyor.
Ben de ayarlayayım. Biraz biraz da geriye gideyim.
Geniş bir açıda gösteriyor.
Evet, fazla
Uzaklaştırmaya çalışıyorum ekranı kendimden şu an.
Evet, bekliyoruz biz.
Pardon. <clears throat> Gene de bayağı yakın duruyor. Aslında bayağı uzakta tutuyorum şu an telefonu ama.
Biraz daha hafif geri, geride olursa daha net görüneceksiniz.
Evet, evet, evet. Çok çok yakın duruyor. Aslında bayağı uzakta. Açısıyla mı ilgili bir sıkıntı var?
Böyle de güzel, böyle de iyi.
Yani bu, bu, bu kadar çekebildim. Kusuruma bakmayın.
Yok, rica, rica ederim.
Nasılsınız?
Evet Sedat Bey, yayınımıza İstanbul'dan katıldığınızı söyledim.
Evet.
Doğru herhalde, değil mi?
Tabii tabii İstanbul'dan katılıyorum.
Evet, hoş geldiniz tekrar yayınımıza.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Bugün e, bütün Türkiye geneline diyelim bir program yapacağız. Çünkü İstanbul'la Şanlıurfa zıt kutuplarda, tam sınırlarda.
Evet, evet.
Aradaki herkese güzel bir program yapacağız.
Aslında Türkiye'nin e, tamamı bizim iç kutubumuz, zıt kutuplarımız değil. Tamamı bir bütünüyle güzel. Her tarafı bizim, her tarafı güzel ülkemizin.
Tabii tabii, mutlaka mutlaka.
Uzaklık olarak mesafeler e, gönüllerin birbirine ulaşmasına engel değil. Türkiye'nin her tarafından sevenlerimiz var. Sizlerin de, bizlerin de.
Evet, evet, evet.
Ne güzel, ne mutlu bize.
Evet, güzel.
Evet, güzel.
Sedat Bey, bize kendinizi bir tanıtın.
Sedat Bey, bize kendinizi bir tanıtın.
İzleyicilerimize bir tanıtın.
İzleyicilerimize bir tanıtın.
Sizi tanıyalım biraz.
Sizi tanıyalım.
Tabii, tabii ki. bin dokuz yüz seksen dört Libya doğumluyum. Aslen Trabzon Ofluyum. Ee, yaklaşık yirmi yıldır şiir yazıyorum. on sekiz yıldır yazdığım şiirlerle iki sene önce bir e, kitap çıkardım. Bir kısmıyla daha doğrusu bir kitap çıkardım. Kalp Hastalıkları adı altında.
Onu, evet, konuşacağız.
Onu evet, konuşacağız.
Onu da konuşacağız.
Onu da konuşacağız.
Evet, Kalp Hastalıkları adı altında.
Evet.
Ee, yaklaşık bir altı aydır da üzerinde çalıştığımız güzel bir proje vardı. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü hasebiyle onun da e, çıkışı yapıldı. İz Bırakan Kadınlar altında. E, Esra Hanım'ın önderliğinde kırk beş tane şairin ortak şiirleriyle birleştirdiğimiz kadına karşı şiddete, e, şiddete maruz kalan daha doğrusu kadınlar için yazdığımız, özellikle bu kitap için yazdığımız, Türkiye'nin de içinde önde gelen çok güzel, çok büyük şairlerin olduğu güzel bir kitap. Bu da yeni çıktı Akis kitaptan. Ve bunun da bütün gelirini e, S T K'lara, kadına şiddetle ilgili e, yardımlar yapan S T K'lara, Mor Çatı derneklerine bağışlıyoruz. Kendi kitabım da esasında e, biraz da o gayede çıktı. Ben uzun yıllardır yazıyorum. Kitabı çıkarmakta da biraz açıkçası geç kaldım da diyebilirim uzun yıllar yazmama rağmen. E, bunda da aslında yapmış olduğumuz işlerde kendi adıma, kendi düsturum bir taraftan e, sanat yaparken hani klasik bir soru vardır ya, sanat için sanat mı, insan için sanat mı diye. Bunun aslında e, ben her ikisinin de aynı anda olması gerekliliğine kendi adıma inanıyorum. Her ikisinin de bir şekilde bu topluma dönüşebilmesi için de bugüne kadar yazmış olduğum e, yüzlerce şiir, bir kısmı kitap oldu. İkinci kitabım da muhtemelen e, altıncı ay gibi, bu senenin altıncı ayı gibi çıkacak. Kadınla ilgili, kadınlarla ilgili olan kitabı da sayarsak üç gibi diyelim buna.
Evet.
Bunların tamamında muhakkak bir toplum yararı gözetiyorum. Yazdıklarımın içeriği olarak değil belki ama bütün gelirini ben yazdığım kitapların e, kimsesiz çocuklara bağışlıyorum. Benim için çok değerliler, çok önemli bir yere sahipler toplumda. Toplumun kanayan yaralarından da bir tanesi. En azından yazmış olduğumuz şiirle insanların e, yüreklerine dokunurken ondan kazanılacak olan gelirle de bu toplumun kanayan yaralarına bir şekilde el uzatabilmek. Bu açıkçası çok e, güzel geliyor bana. Bu şekilde de devam etmeyi düşünüyorum.
Evet. Zaten e, sonra bir de benim sesim yankılanıyor galiba.
Zaten e, sonra bir de benim sesim yankılanıyor galiba.
Bana geri geliyor.
Bana geri geliyor.
Bana gelişinde sorun yok ama yayına e, bilmiyorum. Ya ben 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 şu an duyarken ek, çok ekolu gelmiyor bana.
Yok, benim sesim bana geri geliyor.
Diyoruz, benim sesim bana geri geliyor.
Sizin telefondan geri geliyor bana.
Sizin telefondan geri geliyor bana.
Benim telefondan mı geri geliyor?
Evet.
Evet.
Benim öyle izleyicilerimiz de öyle diyor.
Benim öyle e, izleyicilerimiz de öyle diyor.
Allah Allah.
Çok yankı yapıyor diyor.
Çok yankı yapıyor diyor.
Ayarlayabilir miyiz onu biraz?
Ayarlayabilir miyiz onu biraz?
Kendi e, kendi mikrofonumun sesini kısabilirim.
Biraz
Ondan mı acaba yüksek yüksek?
biraz hoparlörlerin sesini
Kıstım biraz şu an.
tamam.
De-
Şimdi bakayım. Yine geliyor ama az geliyor. Diğerine göre.
Biraz daha da biraz daha da kısabilirim.
Evet, şimdi nasıl? Biraz tamam, bu iyi. Şu anda iyi. Şu anda iyi.
Evet.
Evet, zaten e, soracağım bazı sorular var o konularla ilgili, anlattığınız konularla ilgili sorularım da var. Ama biz e, önce dedik sizi bir tanıyalım.
Hı hı.
Demek ki Libya'da doğdunuz. Neden Libya?
Evet.
Sonra Türkiye?
E, Neden Libya aslında e, yetmişlerin sonu seksenlerin başı Türkiye'nin makus talihi biliyorsunuz. Arap ülkelerine olsun, e, işte Almanya gibi Avrupa ülkelerine olsun Türkiye'den çok ciddi işçi göçleri oluştu o dönemde. Türkiye'nin durumu da tabii insanlar için çok parlak değildi.
Evet.
İnsanlar göç etmek, para kazanmak zorundaydı. Babam da aynı sebeplerden ötürü yurt dışına gitti Libya'ya inşaat işçisi olarak. Bir beş yıl kadar orada kaldı. Sonra ailenin kalanlarını da aldı oraya. Totalde bir beş yıl geçirdiler orada. Sonrasında tekrar yurda kesin dönüş yapıldı. Ben orada doğdum ama oraları çok tanıma şansım olmadı. Bir buçuk yaşındaydım döndüğümde. Ee, ama aslen Trabzon Ofluyuz.
Evet.
Ee, o taraflarda bir şeyimiz yok. Bir bağımız yok yani çalışmasının haricinde.
Bağınız yok.
Zaten e, maalesef çok e, ülke diye bir şey de bırakılmadı orada biliyorsunuz yaşananları son birkaç senedir. E, Arap ülkelerinde, Libya'da da aynı şekilde.
Doğru.
Ben aslında gidip görmek de istiyordum ama çok şu anki haliyle çok parlak bir parlak bir ülke bırakmadılar ortada maalesef.
Kar karışık şu anda. Doğrudur. Sedat Bey, şu anda yazdığınız şiirleri daha dinlemedik. İstersen bir şiir dinleyelim, ondan sonra biraz onunla ilgili biraz yorum yapalım.
Evet,
Çünkü şiirleri daha ben kitap elime geçmediği için ben de bilmiyorum nasıl tür olduğunu.
tabii ki. Tabii ki. O, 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 o da muhtemelen yarın elinize ulaşacaktır.
İnşallah.
Şimdi hepsi, e, hepsini bir arada tabii ayarlayıp ulaştırabilmek.
Ee, biz
İşte burada aslında biraz önce yayın başında söylediniz ya mesafelerle ilgili şey.
evet.
Aslında mesafeler sadece bu tip şeylerde belki bir küçük zaman kaybettiriyor insanlar. Onun haricinde gönüller bir olduktan sonra mesafeler çok çok da mühim değil.
Evet, dinleyelim bir şiir.
Bu benim e, o zaman Kalp Hastalıkları kitabıma ismimi e, ismini veren şiirle başlayayım ben. Sonrasında tabii ben de şiir seslendireyim ama sizden de dinleyiciler dinlemek isteyecektir. Karşılıklı olarak seslendiririz, sohbetimizi ederiz.
Ya ben fazla araya girmeyeceğim. Birer tane ben söyleyeceğim.
E, estağfurullah, olur mu öyle şey?
Çünkü programı ben size yapıyorum.
Olur mu öyle şey? E, tamam, seslendireyim ben o zaman naçizane.
Dinleyelim. E, fon müziğin var mı?
Aslında fon müziği ayarlamaya çalıştım ama siz verirseniz daha iyi olur. Seste de eko oluyor diyorsunuz ya, daha da şey yapmasın.
Neyse ben ufak bir şey vereyim.
Tamam.
İlk gözlerim gözlerine dokundu, uzak bir merhaba ile, tesadüf zannetti. Onu sevmekten hiç vazgeçmedim, en kuytu köşelerde, kapı aralıklarında, saniyelik geçip gidişlerle tesadüf zannetti. Adına hangi aitlik ekini koysam bana ait olmadı, tesadüf zannetti. Geçerken uğrayan bir yolcu zannetti beni, ev sahibiydi oysa kendisi, tesadüf zannetti. Aynı can, aynı kan, aynıydık aynalara bakınca, hep aynıydı yüzlerimize yansıyan, tesadüf zannetti. Aynı renk giyinirdik, aynı gezegende aynı miktarı, görüş günlerimizi tesadüf zannetti. Onlu onsuz tüm günleri kutsal bir hazine gibi sakladım, ta derinlerde. Dinlemedi, tesadüf zannetti. O zaman alsın bu kadar tesadüfü, koysun şimdi sol göğsün üstüne gelen cebe. Faili meçhul bir tesadüf kalayım, yürüdüğü her yerde. Bu şekilde hocam.
Evet, ağzına yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Güzel bir şiir. Bu şiirle anladım ki serbest yazıyorsunuz.
Serbest nazım kullanıyorum. Şu da var aslında. Tam ben e, şiirde kafiye, hece ölçüsü ya da serbest nazım gibi sınırlamayı da doğru bulmuyorum.
Evet, doğrudur.
Ben e, kelimelerin kendi içinde zaten varsa kafiye e, ya da varsa hete, e, hece, kıta ölçüsü, bunu kendi başlarında oluşturabileceklerini düşünüyorum. Herkesin tabii yazım serüveni farklıdır ama ben ilham kaynaklı yazabiliyorum en azından. E, benim yazım türüm bu diyebilirim. Yani oturup da şu konuya yoğunlaşayım, bunun arkasından şiir yazayım değil. E, o da aslında şiirin, e, siz de bir yazar olarak bilirsiniz, o da şiirin belki biraz şey yönü, mucizevi yönü diyebiliriz. Çünkü bir kelime geliyor aklınıza, bu gecenin ikisinde, üçünde, beşinde ya da ne bileyim sabahın altısında, yedisinde işe gideceğiniz vakitte o kelimeyle e, kalemi ve kağıdı buluşturduğunuzda geriye kalanlar kendi adıma birbiri ardına kendi kendine sıralanıyor.
Tabii, tabii, evet.
Çok da müdahale etmiyorum. Eğer ki sonunda kelimelerin sonunda bir kafiye ya da bir bütünlük varsa bu da gene dediğim gibi kelimelerin kendi içindeki ahengiyle oluşuyor.
Mutlak.
Yani ben e, ikinci kitabımda böyle bir şiir olacak, e, Yıkık Duvar diye bir şiir. İnşallah o da çıktıktan sonra tekrar bir program yaparız sizle.
İnşallah.
E, şey de o da, yani hikayesi güzel en azından. Şiir içeriğini paylaşmıyorum kitap çıkmadığı için. Ama hazır hepsi editörden de geçti. E, işte yayın eviyle anlaşma şeyindeyim şu an. Durumundayım diyebiliriz onunla ilgili. Yıkık Duvar diye bir şiirim var mesela onda. Bir gün işe giderken yıkık bir duvarın üzerinde e, bir şeyin, bir çocuğun muhtemelen bir kız arkadaşına yazmış olduğu bir şey görüyorum. İsim.
E, duvarın yarısı yıkılmış. Kalp yapmış çocuk oraya, o kalbin içine isminin baş harfini koymuş. Onlar da yıkık dökük perişan. Oradaki o yıkık duvardan gelen bir ilhamla bayağı e, uzun bir şiir yazıyorum ki kısadır benim genelde yazdığım şiirler. Yani ilham gelmesi tamamen beni kendi adıma, benim şiirimi besleyen şey. Gördüğüm o nüanslar, belki insanlardaki acı, belki empati kurabilme duygusu e, benim şiirimin aslında özünü oluşturuyor. Genelde de dediğim gibi kısa yazıyorum. Hatta bununla ilgili de ilk kitabım çıktığında Sunay Akın var bilirsiniz.
Evet.
E, ünlü şair, aynı zamanda İstanbul Oyuncak Müzesi'nin de sahibi.
Evet, evet.
Ben ona oyuncakların da süper kahramanı diyorum. Çok iyi bir insandır, hemşerimdir aynı zamanda. Yanına gitme şansım olmuştu. Biraz sohbet de etmiştik. O da şiir hangi türde yazıyorsun demişti. Kendisi de şair aynı zamanda. O da çok kısa yazar. Dedim hocam uzun yazmak istediğim şeyler de oluyor açıkçası. Yani böyle özeniyorsunuz da büyük şairlerin bazı uzun şiirleri var. Atıyorum e, Necip Fazıl'ın işte Sakarya Türküsü gibi uzun destan gibi. Başka bir şairin bakıyorsunuz işte Nazım Hikmet'in, e, Orhan Veli'nin özendiğiniz, imrendiğiniz çok uzun şiirler oluyor kendi adıma ama sizin içinizde ya da sizin kabiliyetiniz çok uzun yazmaya yetmiyorsa e, çok da bir şey yapamıyorsunuz. Ona da aynı şeyi söyledim Sunay Hoca'ya, Sunay Akın'a. Dedi ki sen şeylisin, baktı işte kitabın ön yüzünde e, özgeçmişime biraz, neler yaptığıma ettiğime. Sen de dedi Trabzonlusun, Karadenizlisin, ben dedi Trabzonluyum, Karadenizliyim. Biz dedi tez canlıyız zaten. Bir şeyleri anlatırken uzun uzadıya saatlerce anlatamayız, darlanırız dedi bunu anlatırken. Onun için dedi kısa yazıyorsun, sen farkında değilsin dedi. Bunun içindir kısa yazma. Belki dedim hocam. Bu şekilde.
Evet. Aslında e, Sedat Bey, insan şiir yazarken gerçekten dediğiniz gibi eğer anlatabiliyorsa bunun uzunu kısalığı fark etmiyor. Önemli olan verdiğiniz mesajdır.
Kesinlikle. Kesinlikle.
E, yani yok bakarsın eğer iki sayfa yazıyorsan demek ki o mesaj ağır veya daha fazla bir şeyler vermek istiyorsun veya e, değişik yönlerden anlatmak istiyorsun.
Kesinlikle.
O yüzden uzun yazılır. Yoksa mesajı kısa da verebilirsiniz. E, çok şiir vardır, özünü bir kıtada toplayabilirsiniz.
Kesinlikle.
Ama şiir de vardır, uzundur, okudukça okuyasın gelir. O da farklı bir anlatım biçimi. Dediğiniz gibi yani önemli olan anlatmaktır.
Kesinlikle hocam.
Evet.
Ge- geçenlerde bununla ilgili gene e, edebiyatla ilgili bir dost meclisinde böyle bir sohbetimiz olmuştu arkadaşlarla. Şimdi tabii burada uzun yazanlar bir şey anlatmaz demek de değil. Bizim söylemek istediğimiz başka bir şey, onu anlıyordur dinleyicilerimiz de. Ee, özünü çıkarabilmek. Bu özü bazısı otuz sayfada anlatır, bazısı tek kelimede anlatır.
Evet.
Ee, şimdi yazarını hatırlamıyorum. Çok güzel bir cümle vardı.
Diyor ki ölüm ile ayrılığı tartmışlar, iki dirhem ağır gelmiş ayrılık. Şimdi ayrılık üzerine bence, bu kendi adıma, kendi fikrim, bence ayrılık adına beş yüz sayfalık bir kitap yazsanız bu kelimenin yerini tutmaz. Tamamı, yani ayrılığın ne demek olduğunu tamamını anlatmaya yetmiş bir cümle. Şimdi anlatabilen, iki kelimeye ya da bir cümlenin tamamına bunu sığdırabilen kişi zaten tek kelimeyle anlatır. Ama onu beş yüz sayfada anlatmayı tercih eden kişi, o da bir tercih meselesidir.
Evet, tabii.
Tabii ki anlatabilir.
Tabii.
Bu tamamen kişiye özgü. Bir de nelerle beslendiğinizle de ilgili bence şair olarak. Yazar olarak diyeyim, şair olarak çok doğru bir tanım olmaz. Çünkü bir sürü yazım çeşidi var. Herkesin kendince beslendiği bir şeyler var.
Evet.
Benim kendi adıma e, şiir yazmada muhtemelen duygularımı, altyapımı oluşturan empati kurabilme yeteneğidir. Ben şairlerin de özellikle empati kurabilme yeteneklerinin güçlü olduğuna inananlardanım. Çünkü yazmış olduğunuz her şiirdeki acı, sevinç, mutluluk, aşk, ayrılık, bunların hepsi size ait değil.
Mutlaka.
Bunların en az yüzde ellisini ya da yüzde yetmişini bilemeyeceğim. Muhakkak bizden bir şeyler taşır şiirler ama tamamı bizim yüzde yüz taşıdığımız duygular değil. Neleri inceliyorsak, nelerden hoşlanıyorsak ya da neleri yazmaya tasavvur edebiliyorsak onları aslında toplumun içinden özümsemeye çalışıyoruz.
Evet.
Mesela, ne, mesela ne yapar mesela şair? Şairane bakan biri. Bir bankın üstünde el ele oturan bir erkek ve kızın durumu, yan yana birbirini seven bir erkek kızın durumu çok da şiirsel değildir bence. Bu zaten göze yeterince hitap ediyordur. Bir mutluluk vardır ortada ve yeterlidir. Ama o kadınla erkek bankta otururken başka bir bankta tek başına oturup onları süzen ve ah çeken adamın durumu şiir yazılmaya daha müsaittir bence. Ben o adamın e,